Ki bir tane gözlük bulduk arabadan ama kimin olduğuna dair fikrimiz yok.
Oh.
Bekle. Nerede gözlük?
Sen Pınar gül attın ya, ben böyle bir kaldım dedim.
Kanka ben dün sana da attım. Sonra dedim ki dur dedim, Gökmen abiye de birazcık destek olayım dedim. <laughs> Gittim ona
14 gülü ikimize de ailecek doyurdum be bizi Pınar. Gerçekten.
doyurdum kanka. 3 lirayla gider bir tane popkek alırsın.
Popkek 4 lira.
Ha. Ben okulda 3 liraya almıştım.
Kanka okulda da arttı. Sen okula
Onun hikayesini biliyor musun?
neyin? Popkek'in hikayesi mi var kanka?
Popkek'in. Benim yaşadığım iğrenç hikayeyi bilmiyor musun?
Yo, yere mi düştü Popkek?
Hayır kanka, Eraslan Hoca kızmıştı ya.
Ha, hatırladım.
Onun esprisini yaptım aslında. Arada bir.
Ha. Ya ben şimdi tiyatro bölümünde olmadığım için, sinematik olduğum için.
Aha, doğru kanka. O zaman ben bir çıkayım.
O zaman
Arkadaşlar Tuana Sinema TV'ye geçtikten beri sürekli benimle şey yapıyor. Hiç hoş değil. Neyse.
Tuana önde yazmışlar. Tuana önde değil arkadaşlar. Şu an baş başa gidiyoruz Pınar'la.
<laughs> Evet arkadaşlar. Yani görmüyor musunuz?
Arkadaşlar editlerinize bakarım.
Hatta ben öndeyim. Bak sen 304'sün, ben 364'üm.
Arkadaşlar tıklayın. Lütfen tıklayın. Basın şöyle.
Kardeşim aa, sen kimle yarıştığını bilmiyorsun ki.
Kanka dün dayımla girdik bu arada. Dayım ne oldu biliyor musun? 600 falan, ben 10.000 oldum böyle bir anda.
İzledim.
Ben artık beni yenecek birilerini istiyorum.
Tamam. O zaman ben çıkıyorum kanka. Sen yenecek birisini <laughs> alırsın.
Kanka sürekli çıkıyorum deme sen de. Çıkma işte. <sighs> Oo, üzülme.
Küpelerim nasıl?
Çok güzel.
Karpuzlu.
Böyle bir akım vardı. Aa sen çık.
Ha, yapmış. Evet.
Arkadaşlar Feride bizi yenemez. Kanka Feride seni yenemez de Feride bizi yenemez.
Feride.
Biz aşiretiz burada, aşiret, anladınız mı? Yani Pınar o yayına bir girdi mi o güzel parmaklarıyla <laughs> ekrana bir tıkla.
Evet. Tuana. 3 liraya aldım.
Kanka dün tıkladım bu arada. Gittim Gökmen abiye tıkladım ama sen yeniyordun, dedim ki birazcık Gökmen <laughs> abiye <laughs> Ben bu kadar işsizim bak, hiç yapacak işim yok. Ne yapayım, sizi izliyorum.
Siz kanka.
Sonra çok uykum geldi. Dayanamadım, çıktım.
Ama sahura kalkmayı biliyorsun. 2'ye kadar sürdü zaten yayınımız. Sen gidip videosu izlemişsin.
Ben bugün oruçluydum. Ben bugün oruç tuttum.
Aferin. O yüzden hiç yazmadın değil mi? Yemek başına vurduğu için.
Bir tık olabilir. Bir de şey neyse bunu sonra söylerim.
Tamam.
Sen şimdi kızarsın bana.
Ne konuda?
O değil. Diğer arkadaşlarımla iftara gittik de.
Hangi diğer arkadaşların?
Hani var ya Eslem, Elif, İrem.
Neden?
Kanka bayağıdır görüşmüyorduk onlarla, o yüzden.
Kanka bayağıdır dediğin daha geçen gün Ya benimle görüşme.
Kanka geçen günü ben en son o tatilde görüştüm.
Bak İstanbul'a gelme tamam mı? İstanbul'a gelme. Anca git Eslem, Elif, Sude ile şey et.
<laughs>
Fark etmez bak şu an konuyu değiştirmeye çalışıyorsun.
Kanka
Tamam mı? Bak böyle yenilirsin işte. Bir de arkadaşlarına buluşursan böyle yenilirsin işte. Rövanşını al.
<laughs> bir daha başladı.
Bu arada ayıp. Bak gerçekten ayıp. Geldiğin ilk gün iftar yapıyoruz birlikte.
Tamam. Söz.
Sonra story atmadın değil mi bugün kızlarla? Aferin adam ol. Sonra iftar.
Ama ama
Ne? Aman.
ama
Ama ne?
atabilirim.
Atamazsın, iftar saati geçti bitti. Buluştuğumuz gün iftarda beni atıyorsun canım kankam.
Kanka onlar benim.
Benim bir dakika. Benim başka kankam yok. Hayattaki tek dostum, canım ciğerim. Bana yazmayın diye böyle parantez içinde bir story atıyorsun.
Tamam, söz.
Arkadaşlar bazen Pınar'ın telefonunu alıp kendi hesabından <laughs> story atmaya çalışıyorum.
Yok.
<laughs> Tuana'nın tek arkadaşı benim çıkan beni takipten çıkın diye. <laughs> Ama başarılı ol. Bazen arkadaşlarını engelliyorum Pınar'ın. <laughs> Çünkü benden başka arkadaşı olamasın diye.
Evet, böyle bir arkadaşım var.
<laughs>
<laughs> Sana sonra bir şey daha söyleyeceğim. Hani sevmediğin bir tane arkadaşım vardı ya.
Hı hı.
Dur bekle.
Konuşmuyorsunuz mu?
Onunla eskisi kadar yakın değilim. Evet.
Ben biliyordum zaten böyle olacağınızı.
Yani.
Ballı ballı. Viski, yengeniz heyecanlı. Oh be, inşallah hiç konuşmazsınız ömür. Amin. O,
Ya görüyor musunuz nasıl bir arkadaş?
ama bir şey, o kızı hiç sevmiyorum gerçekten. Ayrıca Pınar'a kötü enerji veriyor. Pınar da diyor ki benim kötü zamanımda yanımdaydı. Ben de yanındaydım babacığım. O benden birkaç ay önce olabilir ama bu fark etmez.
Ay değil, bir yıl.
O da fark etmez. Bak mesela ben senden başka arkadaşım var mı benim?
Tamam. Yok.
Ee,
Ya var da o kadar benimki kadar samimi değil.
tabii ama sen herkese samimi oluyorsun. Beni çıldırtıyorsun.
Kanka ne alaka? Herkese samimi değilim ben. Hayır.
Beni çıldır. Evet.
Abla. Herkese yakın değilim ben.
Gerçek adım Asiye arkadaşlar.
Kanka.
Efendim.
Eslemler benim 5. sınıftan beri arkadaşım ama.
Hı hı.
Yani aa dondum.
Don buradayım.
Hah geldim. Tamam. Tamam. Buradasın. Abla. Abla sessiz ol. Canlı yayındayım.
Ama ne yapabilirim?
Ama sessiz ol.
Ama şu an üstümü değiştirmem lazım.
Git başka yerde değiştir.
Montu çıkartayım var ya.
Tamam ama sessiz olabilirsin. <laughs> Ne kadar güzel bir ailem var. Bana çok saygı duyuyorum. Neyse.
Bilgili
Pınar Burcu ne? Benim burcum ne?
Kova.
Aferin. Öğrendin.
Arkadaş.
Unutuyordum.
Şey.
Yazdılar mı?
Yo.
Aşağıdan.
Ha, zaten saniyesinde millet senin burcunun ne olduğunu bilip yazıyor. <laughs>
Kanka ne bileyim öyle dedim sandım.
Kanka sen de kendini. <laughs>
Orada bir şeyleri okuduğun için öyle sandım. Yükselen burcun ne? Abla benim yükselen burcum ne?
Ben ne bileyim.
Ben de bilmiyorum. Tuana yükselen burcun ne?
Aslan. Aslan yeleli saçlı olduğuma göre
Doğru dedim.
Bu çok kötüydü yalnız Tuana.
akıllıyız. Bilgiliyiz. Arkadaşlar ben bundan sonra ders veririm.
<laughs>
<laughs>
Aman Allah'ım. Tuana yine yendi. Ne yapmalıyım? <laughs>
Oh, aman tanrım. Şimdi kendimi duvarlara vuracağım. Kanka annem baharatlıklarını bana verdi artık. Sana çeyizime saklayacağım.
Ne yapacaksın?
<laughs> İstediğin gibi kullan kızım dedi. Ballı.
<laughs> Çok iyi.
Yengeniz heyecanlı.
Bak hep beni ağlattın.
Bir istek daha. Hediyeleriniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tuana nerede yaşıyorsun? Evde yaşıyorum arkadaşlar.
O kadar haklısın ki.
Teşekkür ederim. Feride'yi arayayım. Arkadaşlar canlı yayını kapatıp aramam gerekiyor. Cellat'ı mı arayayım, Feride'yi mi arayayım şimdi? Siz seçin. Pınar kim?
Kanka uzun makarna yarası.
Ha, ay, uzun makarnayı ara sen.
Uzun makarna.
Sen ara onu.
Tamam kanka.
Kanka böyle şey gibi konuşabilir misin? Uzun makarna gibi.
Nasıl konuşuyordu? Yapıyordu. <laughs>
Benim bir titreme tutuyor.
Bilmiyorum ki. Bak arabada bulduğumuz gözlük.
Oo fena. Sen bütün haftayı bu gözlükle geçirmen hakkında. Ve gözlüğün olmaması hakkında.
Bence de. Kimin bu gözlük?
Nur ablanın.
Uzun makarnayı arayın lütfen. Tamam. Vips adını okuyamam ama TikTok şapkası için teşekkür ederim. Ballı ballı. Yengeniz heyecanlı.
<laughs> Arkadaşlar zaten bitti. Yani 3. winim, 6. winim, 18. winim. Yeter bence, kızı daha ezmeyelim. Cellat babayı al.
Tuana.
Bu dünyada tek bir baba vardır. O da Müslüm Baba. Onun haricinde kimseye baba demeyiniz lütfen. Evet Pınar. Bir şey Tuana dedin.
Öylesine dedim. Ballı ballı.
Katılıyorum. Ne?
Kanka yine ben yeniyorum bu arada. Bak sen 284'sün, ben 369'um.
Kanka
Kızım beni geçemeyeceksin.
nasıl oldu bu kanka? Bedelini ödeyeceksin kanka.
Oo, yalnız geçtin beni. <laughs> 442.
Kanka 430 40 oldum. 460 oldum. Hadi bakalım 460'ta kaldık gençler. Biraz basalım.
Kanka.
<laughs> Bir de dikkatli dikkatli oraya bak ya bak ben anlatıyorum böyle yapıyor Pınar.
Bir de basalım. <laughs> Oraya bakıyorum.
<laughs> Böyle bakıyor.
Makyajım nasıl olmuş? Geçmiş ama.
Makyaj mı var? Sen makyajsız da çok güzelsin unutma.
Yok şu an.
Pınar,
Hı.
kibrit çubuğu olsan beni sever miydin?
Şuradan bile olsan severdim.
Senin kürdandan kolların olsa bile ben seni severim.
Ama kürdandan kol mu? Peki ben solucan olsam beni sever miydin?
Sen solucan olsan senden makarna yapar seni yerdim.
Arkadaşlar Pınar benden makarna yapar beni yermiş.
Sen ne olursan ol ben seni hep severim.
Sağ ol.
<clears throat> Pınar YouTube kanalın ne oldu?
Arkadaşlar şimdi <laughs> yok oldu.
<laughs> Yok oldu.
Öyle duruyor orada. <laughs> İnşallah bir gün çekeceğiz bir şeyler. Değil mi Tuana?
Pınar erkek olsa ne yapar mıydım? Teşekkür ederim küçük taş için.
Ne yapıyorsun?
Hı. Şunu çıkarmaya çalışıyorum. Çıkardım.
Evet, ben erkek olsam ne yapardım?
Yine severdim ve sana rağmen.
Ne zaman bitireceksin canlı yayını?
Keyfimin kahyası ne zaman istersin? Git gel.
Peki.
Hı.
Keyfinin kahyası kim Pınar? Şu an çok merak ettim ha bu soruyu.
<laughs> Kanka ben de bilmiyorum. Sorunca mantıklı soru bu arada.
Değil mi? Keyfinin kahyası kim?
Kendimmiş.
Ha, doğru.
Ablam öyle diyor.
<laughs>
Pınar yine, yine kaybettin yazdılar.
Arkadaşlar yazma yok zaten kız gördü.
Ben alıştım arkadaşlar. <laughs> Görebiliyorum.
Görebiliyor kız.
Neyse.
Ceyda Bali.
Bu seferlik seni affediyorum Tuana'cığım.
Teşekkür ederim Pınar İlhan. TNT farkı değil arkadaşlar. Bu sizin farkınız. Arkadaşlar
Fark var. Seninle benim aramda büyük bir fark var.
Pınar
Bir dakika baba.
Oh, gittin geldin bir.
şarjım bitiyor çünkü %20 kaldı dedi.
Ne?
Dedi ki telefonum %20 şarjım kaldı artık kapat dedi.
Tamam. Hadi kapatalım.
O da top. Pınar'cığım yayına geldiğin için çok teşekkür ederim. Seviyorum seni.
Ne demek bebeğim? Ben de.